Günaydın. Bugün günlerden 10 Eylül Çarşamba. Ben ameliyata gidiyorum yine ortopedide. Bugünkü ameliyatımızın konusunda yine bilmiyorum. Gidince öğreneceğim. Bugün ameliyathanenin orada, yani hocanın gelmesini beklerken asistana falan beraber bekliyoruz. O sırada dizimi soracağım. Benim dizim böyle yaklaşık bir aydır ağrıyor. Neden oldu? Bence boncuklu çanta yapıyordum ya ben bir ara. Bu çantayı yaparken böyle dizim sürekli kıvırıp oturdum. Ki zaten hep öyle oturuyorum ders çalışırken falan da. Bence bir şeyleri zedeledim. Öyle düşünüyorum. Çünkü ağrıyor. Ben geldim. Hatta diğerleri gelmedi. Ama hoca yokmuş bugün. Yani boşuna geldim. Ay. İçeriye girdim. Hocayı aradım ama dediler ki izinde. O yüzden ben de şimdi çıkacağım. Bir de buranın çirkin terliklerinden giymiştim ya. Keşke onu giymeseydim bari. Bakın şöyle. Çok çirkin. Geri dönüyorum. Hoca izindeymiş zaten. Asistan abiyi buldum. O da istediğini yap dedi. Hani gidebilir miyim dedim. Git ama ders çalış dedi. Biraz video çekip sonra ders çalışacağım. Ben şuna bakın. Ben kendime ne aldım? Çok uzun zamandır istediğim bir şey aldım. Kendime şimdi de video çekiyordum bunun açılışıyla ilgili. Size de göstermek istedim. Bayağı uzun süre tereddüt ettim alsam mı almasam mı diye. Ama en son almaya karar verdim. Kutusu falan o kadar güzel ki. Çok heyecanlıyım bunu kullanmak için. Arkadaşlarım da her denediğimde çok beğenmiştim. Ve kendime de aldım. Açıyoruz artık. Uygulamasını gösteriyor galiba. Uygulamasından ayarlayıp otomatiğe çeviriyoruz burada. Ve pembe aldım. Çok güzel bir rengi var. Bunun renginin güzelliğine bakın. Aa, üstüne bir şey yapıştırmışlar ama. Umarım bu iz bırakmıyordur. Şöyle bir şey var. Bunu da çıkaracağım. İz bırakmadı. Rengi çok güzel. Elektrik önleyici başlık. Fön başlığı. Bu düzleştirici fön başlığı. Kurutma başlığı. Şu an Dyson'la şeyi eşleştirdim. Çok heyecanlıyım. Bakın şu çok güzel oldu. Şunu yaptım sadece. Bayağı beğendim. Benim bu bahtsızlık şaka mı? Derse geldim. Ders 10 dakika sürdü. Ve yine öğle arasında 1,5 saat var. Artık odaya gitmeyeceğim. Kütüphaneye gideceğim ama çok sinir oldum.
Ben şöyle bir hurç almıştım ya, şimdi bunu yerleştireceğim. Çünkü biraz kışlık çıkarttım yukarıya. Ama şimdi bunlar da en sık giyeceğim kışlıklar. Buraya da koymak istememiştim ama ortalıkta durmasındansa şimdilik bir yerleştireyim. Olmadı çıkarır tekrar koyarım. Yandım. İçine bir tane daha ondan sıkıştırsam. Şu an içi böyle. Şuraya bir tane daha öyle koysam. Şunları da şuranın yanına koysam. Bence yeterli olur. Zaten kış gelince onları dolaba kaldıracağım. Çok yoruldum. Birazdan spora gideceğiz. Aslında dersim benim 3.45'te bitecekti. O yüzden 4'e sporu almıştık. 2.20'de bitti 3 saatlik ders. Bugün tam pilates girl oldum. Arabayla gideceğimiz için bunu da götürüyorum. Yoksa hayatta bunu taşımazdım. Odada kullanıyorum genelde. Geldik odaya. Reels paylaşmam gerekiyor ama müziğini seçemedim hala. Müzik seçmem gerekiyor ona. Yani Reels'ı çekmesi ayrı bir zaman. Editlemesi, yazılarını yazması, açıklaması, şarkısı. Yani kolay değil. Uğraştırıyor gerçekten. Bir de bugün 8'de yayınım var. Ona çalışmam gerekiyor biraz. Bugün akşam yemeğine gitmedik. Yemek söyledik. Baya güzel duruyor. İçinde tavuk falan da var. Spor sonrası protein iyi olur diye düşündük. Çünkü yemekhanede mantı vardı. Zaten bol yemeği çok seviyorum. Özlemiştim. Aa, sadece tuzum yok. İhtiyaç listesine yazdım bunları da. Tuz, pul biber, kekik, nane. Bunları aldım mı yeter bana. Aa, bir de nar ekşisiyle yağ. Buna yağ da güzel olabilir. Gerçi altında pilav var ama neyse. Bunu yiyeceğim. The Summer I Turned Pretty'nin yeni bölümü gelmiş olması lazım. Sanki çarşamba günleri geliyordu. Evet. 9. bölüm zaten dün izlemiştim. Şu anda yeni bölümü gelmiş. Onu izleyeyim. Bence güzel olur. Zaten merak etmiştim ne olduğunu. Ama ben Conrad'la olmasını istemiyorum. Jeremiah'la olmasını istemiyorum. Gitsin başka birini bulsun bence. İkisinin arasında kaldı. Ama olacaksa da Conrad'la olsun. İsmini de bence yanlış söylüyorum. Böyle okunmuyor olabilir. Sanki onlar farklı bir şey diyordu. Ben söyleyince garip geldi. Açtım.
Hey Mom, happy Thanksgiving. Wish I could be with you guys. Günaydın. Bugün hiç halim yok zaten. Derse de gitmeyeceğim. O yüzden geç kalktım biraz. Odada olunca hiçbir şey yapmayacağım. Burada da Reels çekmeye <laughs> çalışıyordum o yüzden orada. Ben de dışarı çıkıp ders çalışmaya karar verdim. Öğle yemeğinden sonra da yine belki biraz çalışırım. Çalışmazsam da odaya gelip video çekmem lazım. Videolarımı çekeceğim. Başka da bir planım yok şu an için. Saat 4'te nöbete gideceğiz. Bugün nöbetim var. İlk kez nöbete gideceğim. Nöbet sayılarımı tam onu da bilmiyorum. Çünkü 4'ten 10'a kadar. Odadan çıktım. Biraz geç oldu. Saat 11'e geliyor şu an. Muhtemelen bir saat falan oturabileceğim. Çünkü kızlar da birazdan çıkarlar. Ama olsun, odada canım çok sıkıldı. Dışarı çıkmak istedim. Şimdi kafeye gidiyorum. Şimdi tekrar çıktım odadan. Nöbete gideceğim ama nöbet dediğim muhtemelen bir saat 2 saat sürecek bir şeymiş. Asistanlar gönderiyormuş. O yüzden çok da nöbet gibi değil. Şimdi nöbete gidiyorum ama bugün o kadar yorgunum ki yani bir adım atacak halim bile yok. Az önce uyuyacaktım zaten. Keşke uyusaydım ama uyumadım. Şimdi de gidiyorum. Umarım çok uzun sürmez. 10'a kadar sürerse yani baya kötü olur benim için. Durabileceğimi sanmıyorum o kadar. Nöbet diye geldik ama abi bizi direkt isterseniz gidebilirsiniz diye gönderdi. Ama biz en azından yarım saat görünmek için acile gideceğiz şu an. Bomboş geçiyor şu an yani yaptığımız hiçbir şey yok. Az önce bir tane adamın eli kesilmiş, odun keserken elini de kaptırmış. Onu gördüm. Gözlerim karardı. Abi de dedi ki siz nasıl doktor olacaksınız, doktor olmak istemiyorsunuz herhalde falan yaptı ama çok kötü oldum. Aşırı bir şey de yoktu bu arada. Ama yine de görmek beni çok rahatsız etti. Aşırı kötüydü. Şu an Ceren de öyle düşünüyor eminim. Biz bunu nasıl yapacağız? Bunları başkasına vermek var mı?
Keşke öyle bir şey olsa.
Keşke olsa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me.
Ay arabadan eşya taşıdık. O kadar yoruldum ki. Bir de onları yerleştirdim. Yine şurada iki tane şey kaldı. Şurada. Onları tekrar arabaya indireceğim. Çünkü onlara burada yer yok. Hatta buranın altı doldu. O da arkadaşımın yerine koymak zorunda kaldım. Dış giyimlerin olduğu bir tane çantada arabada hala. Yani bir tık sığmakta zorlanıyorum artık. <laughs> <laughs> Yoruldum bayağı. Saçım başımda dağıldı. O zaman ben artık vlogu burada kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin çok az bir kısmı abone. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan yapabilirsiniz. O zaman bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.